Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sunucumu tanıtacağım. Evet. Sunucum e, bir on altı ve bir yirmi bir nokta bir arası. Hatta şöyle yazayım ben size. Bu chat. Şimdi buraya basınca şöyle şeyler geliyor. Bir dakika şöyle yapayım. Ha. Ee, sunucuya hoş geldin dostum. Lütfen kurallarımıza uyun. Kurallar. Birinci küfür yasak. İkinci hile yasak. Üçüncü lütfen gerekmedikçe ne eşya çalalım ne de yapı yıkalım. Dördüncü klan açarken düzgün isim gelin. Beşinci isminize uygunsuz içerik barındıran kelime varsa yaban yersiz ya da uyarı. Ee, sonra şöyle ilerleyelim önce. Burada e, tablomuz var. Şey tablosu. Klan, e, klan sıralaması aynen. Şurada şöyle şurada masum gözükmüyor değil mi? Şu kenarda Team Wins yazan diye bir yer var. Chat. Oraya görmüşsünüzdür. Orada klanların kazanım şeyleri gözüküyor. Şöyle hemen F bire açıyorum. Burası kasalar alanı. Burada e, burada kasalar olacak. Daha kasaları yapmadım tabii ki de. E, buradan klan info kısmına girebilirsiniz. Mesela ben evet, tıklıyorum. Mesela geldim. Burada şöyle bir şaheserimiz var. Burada söylemeden söylemeden geçmeyin. Like atıp abone olduysanız like atıp bildirim açarsanız çok sevinirim chat. Evet, tamam. Klan açarken kurallar. Klan açarken şu kurallara uyun. Birinci kural, kural klan isminde uygunsuz içerik bulunmamalı. İkinci kural, klan isimleri aynı olamaz. Falan filan. Sonra burada ne varmış? Klan kuralları böyle böyle falan filan. Ee, klan duyuru işleri aktif. Tarifini göstereceğim. Bir de dur. Tek şu, bir de şunu göstereceğim. Buna tıklayınca hemen klan duyurusu yaparken lütfen slash team M S G kullanın. Örnek slash team M S G kurucunun onayıyla birlikte X klanına slash açtık. X burada e, rastgele birisi olur. Aktif klana tabii ki de ben sunucuya daha yeni açtık. Klan infos. E, klan nedir? Klan nasıl oluştururum? Bir klan nasıl katılırım? Klanımın ismini nasıl değiştiririm? Klana nasıl savaş açabilirim? Gibi soruları YouTube kanalımız olan D S T doksan yedi doksan sekizden bulabilirsiniz. Ee, burada da lobiye dönme şey var. Buraya tıkladığınızda işte lobiye falan gidiyorsunuz. Sonra burada e, survival var chat. Şu an survival'a geldim.
Okum yok değil mi benim? Bir dakika, hemen kendime bir ok vereyim. Tamam. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Aa, ben nasıl almadım lan? Chat bir dakika, bir daha hasar yiyeceğim. Ey yo man, ben niye hasar yemiyorum? Neyse boş verin chat. Ha doğru. Şeyi açmıştım doğru. Friendly Fire kapatmıştım. Tamam chat. Ee, işte bu kadardı. Sunucuya katılırsanız memnun olurum. Sunucuyu daha yeni açtım. Eski sunucum vardı bir tane. O, o yok oldu. Çöp oldu. İşte bu videoda bu kadardı. Klanıma falan gelir. Klanıma diyorum pardon. Sunucuma gelirseniz sevinirim. Hatta sizin için birkaç tane kit bırakayım ha şuraya ben. Ha. Evet, şunu atıyorum şuraya. İyi bakalım. Bu arada sunucunun para birimi bu chat. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Evet, ben ne yapacağım? Şöyle e, alıyorum. Buradan bir tane shulker. Biri atıyorum. Bunu yok ediyorum. Bu arada hile falan al. Evet. E, bir tane bundan buraya. Bir tane de bundan buraya. E, Y. Y, Y, Y. De gür. Tamam. Evet chat. Bunu koydum. Sonra bundan, bundan, bir de bundan koyuyorum. Dur, yanlış koydum. Heh. Alıyorum bunu buraya koyuyorum. Yok et bunu. Alıyorum bunu. Şimdi sizin, sizlerin, ön, sizlerin gözünüzün önünde göstereceğim hızlıca. Şimdi ilk önce bir E, V, T, P, Wolf. Dur, yanlış yazdım. Tamam. Gidiyoruz buraya. Bu arada bunu ayrıca ayrıca olarak TikTok'ta da paylaşacağım. TikTok'ta, TikTok paylaştığımda sesimi duyanlar ilk defa duyacak. Evet tamam. Buradayız. Okey. Şimdi alıyorum. Tam spawn olduğumuz ağacın aşağısına şu şekilde yanlış şu şekilde koyuyorum.
Ver şunu bana. Da, koordinatını da şöyle e, bakalım koordinat neymiş. Bakın chat. Koordinat bu. Aa! Aa, hell no. F üç D attım yanlışlıkla. F üç D atayım diye. Kaynak paketleri yeniden yükleniyor. Kaynak paketim yoktu oğlum. Neyini yüklüyor? Tamam. Ee, koordinat bu chat. altmış sekiz yirmi yedi. Bunu bir süre burada bekleteceğim. Tamam. Biri burada. Birini sevmem. Yazıp açık değil mi zaten? Hemen şöyle vuruyorsun değil mi? Burada geliyoruz. Bu şekilde başladığımız noktadan böyle geliyoruz. Bakın burada böyle şeyler var. Buraya böyle koyuyorum. Hatta belli olsun diye bunu koyacağım. Bunun koyması vermeyecek. Bunu bulursunuz kolayca. Böyle etrafa rastgele koyacağım. Birini açıkta bırakacağım. Birini buraya. Tamam chat. Bence bu kadar dört tane şalkı yeter. Şalkı demek O P zaten. Tamam chat. O zaman hadi görüşürüz. Gibi de tuvaletler.